İngiltere'nin başkenti Londra'da yaşayan FeroKay uzun yıllardır Türkçe rap yaparak kendi yazdığı eserleri seslendiriyor. Türkiye'den ailesiyle göç ettiği dönemde yaşadığı zorlukları, kültür çatışması ve Londra'nın bilinmeyen yönlerini bu eserlerle anlatmaya çalışıyor. Dünden bugüne Londra'da değişen toplumu ve hedeflerini konuştuğumuz çok özel röportaj geliyor şimdi ekranlara.
Güller solmadan önce gel. Gecenin yarısında gel. Gizli gizli gel, sessiz gel. Ay pencereden açmadan, karanlık yoldan şaşmadan, yavaş yürü koşmadan gel. Kimselere sataşmadan, ekiplerle dalaşmadan, belaya bulaşmadan gel.
Londra'ya ilk geldiğim günden bu yana tanıdığım çok güzel bir kardeşimi tanıtmak istiyorum sizlere. Hem kendisini hem de müziğini tanıtmak istiyorum aslında. Ferhat bizlerle birlikte, FeroKay, değil mi? Şimdi yaptığı müzik aslında Londra'da ilk Türkçe rap'i yapan isimlerden bir tanesisin. İstiyorsan şöyle bir ufak bir özet geçelim. Ne zaman Londra'ya geldin? Nasıl bir hayat yaşadın? Çünkü benim bu ülkeye ilk geldiğim dönem iki bin yedi yılıydı. O dönem hem çeteleşme hem farklı mafya, çok değişik bir Londra'ydı değil mi gençler? Sen de o dönemde aslında gençlik hayatını burada yaşadın. Şöyle senden alalım, sonra müziği konuşalım, olur mu Ferhat?
Evet, merhaba Sevgin.
Merhaba.
Seni tekrar görmek çok güzel bunca sene.
Aynen.
Bizim hikayemiz aslında ailemizin doksan dört yılında buraya göç etmesiyle başlıyor. Ee, o dönem birçok insan İç Anadolu'dan özellikle Londra'ya göç etti.
Kaç yaşındaydın o zaman?
altı yaşındaydım ben.
Evet.
O
altı yaşında geldin. Türkiye'de okula başlamamıştın herhalde. Direkt burada başladın değil mi?
yok, hayır. Aynen öyle. Buraya taşınmalarının sebebi birçoğununki zaten ekonomik. Buraya gelince tabii bir şöyle düşünelim. Bir zaman makinesine girip böyle iki yüz üç yüz yıl sanayi devrimin içerisine, hani köy ve çiftçilik hayatından sanayi devrimin bağrına gelip Babilon'un içerisine böyle apayrı bir dünya görmek. Şimdi haliyle birçoğumuzun aileleri bu ülkede yani geldiklerinde İngilizce bilmiyorlardı. Türkiye'de de birçoğu okul, ilkokul terk. O yüzden buraya geldiklerinde ciddi entegrasyon sıkıntıları yaşandı. Çünkü devletin de bir politikası bu ülkeye gelen göçmenleri bir nevi herkesi grup grup belirli bölgelere ayrıştırdı. Yani bir multicultural bir mix yoktu. Karıştığı için insanlar tam anlamıyla entegre olmaktan güçlük yaşadığı için birçok bu sefer farklı sorunlara yol açtı.
Yani aynı bölgeden insanların hepsini aynı bölgeye yerleştirdi, öyle mi? Yani farklı kişileri tanıma fırsatı vermedi çok fazla.
Çok fazla değil. O dönem işte eğer Türk Türksen bir bölgeye koyuyorlardı.
Atıyorum işte Afrikalıysan bir bölgeye koyuyorlardı, Kürtsen bir bölgeye. Herkesi farklı farklı bölgelere koyuyorlardı ve herkesin kaldığı binalar, belirli noktalar var. Bu da zaman zaman işte gruplaşmaya yol açıyordu. Zaten çeteleşmeye, herkes kendi alanını korumak için.
Çeteleşmeye.
İşte biz geldiğimizde zaten fazla Türkiye'den insan yoktu. Daha çok işte Asyalılar buradaydı. Hindistan, Pakistan veya işte Jamaica, Caribbean bölgesinden çok vardı insanlar. Herkes kendini koruyordu. Yani okullarda da zaten bu başladı bu şekil. Bu çeteleşme böyle devam etti. Ve birçok dalyan gibi gençleri, abilerimizi, büyüklerimizi yitirdik. Birçoğunu da aslında iyi güzel insanlardı. Sadece bir yol gösteren kimse yoktu. O yüzden yani yol gösteren olmadığı için birçoğu böyle kaybolup gitti o yollarda. Burada bir bulanıklık vardı. Kültür kargaşası içerisinde boğuldular yani birçoğu ve bu sıkıntıları biz de yaşadık.
Benim elimde kelepçe, gönlümde saz var. Mızrap tele deyince iki gözüm ağlar. Dağlar, bağlar bu yanar yürekler. Yandıkça kül olur, savrulur emekler. Eh, emeklerim de boşa gitti çoktan zaten. Dost vurdu beni dedi Ali madem sana. Vuracaktın hain, hain. Eh, vursaydın hain, hain.
Ben hatırlıyorum yani köydeki hayatımı, işte tavuklar, kuzular, koyunlar. Orada üç yaşından sonra İzmir'e taşınıyoruz. Ondan sonra buraya ilk geldiğimizde Finsbury Park diye bir bölgeye veriyorlar. O, o zamanlar da punk kültürü çok yaygındı yani. Finsbury Park'ta böyle kafalarına yeşil böyle saçları sivri böyle insanlar. Babama sormuşum, baba bu insanlar neden tavuğa <laughs> benziyor? Yani oradan başlıyor yani kültürü anlamama falan, anlam verememe ve bu kültürün bu, bu kargaşanın içinde kaybolup boğulma. Aslında o dönem negatifmiş gibi olsa da bunu sonradan pozitife çevirebilen insanlar oldu. Yani bu aslında birçok kültürün bir yerde olması aslında bir zenginliktir mantığına girdiğinde sanatla uğraşan, işte üreten insanlar için çok büyük bir ilham kaynağıydı. Aslında buradaki o büyük koskoca bir çorba yani. Ve biz de oradan esinlenerek multikültürel ortamı müziğimize, sanatımıza zamanla döktük.
Karanlıktan gelirim, karayolların yolcusuyum. Ne adım kaldı ne de şanım. Şansızım üstelik, başıboş bir adamım bu aralar. Bu aralar canım çok sıkkın, sıkıldım, yoruldum ve darıldım. Daldım, beynim benim tek dostumdu. O da artık bana yabancı, yalancı. Dostları çoktan sildim. Bildim, hiçbiri beş para etmez zaten. Zaten duymadılar beni, bilmediler beni, görmediler, bilemezler ki.
Benim yolum artık ayrı, Ferhat'ın hikayesi farklı. Yak geceleri yak, gündüzü yak, ah beni de yak, kendini de yak. Hiçbir şeyin anlamı kalmadı, sadece yak, ya yak.
Londra'da ilk Türkçe rap'i başlatanlardan bir tanesisin. Sanırım o dönem yine çevrende böyle müzikle uğraşan başkaları da vardı. Herhalde paslaşıyorsunuz da o dönem, değil mi? Müzik anlamında. Kimler vardı? Nasıl oldu? Birazcık o süreci de anlatalım.
Ya bu aslında önemli çünkü yani Almanya'yı biliyoruz hikayesini, işte Berlin Duvarı, ondan sonra Amerikan askerlerinin orada hip hop'u Türklere tanıtması. Fakat İngiltere'de de bir hikaye vardı, yani burada da büyük bir Amerikan etkisi vardı ve burada doksanlı yılların sonlarına, iki binli yılların başlarına doğru Türkçe rap e, üretilmeye başladı. Bunu ilk yapan ben öyle bir şey diyemem. Bu egosentrik bir şey olur. Bizden önceleri abilerimiz vardı. Biz o bayrağı onlardan aldık. Aynı döneme denk geldi. Mesela Özgür var. Benim çok sevdiğim dostum. Buradan selamlarımı yolluyorum kendisine. Eren Kılıç vardı. İlk Tayfa grubu vardı. Yani Londra'da Türkçe rap yapan insanlar yani yıllarca emek verdi, mücadele ettiler ve biz daha sonra bunu devam ettirdik.
Uyandır beni bu kabustan. Uykular haram bana. İçimde korkularım var inan. Geceler kara basan. Uyandır beni bu kabustan. Uykular haram.
Yazdığın ya da yaptığın müziği nasıl anlatırsın?
Bir kategoriye koymayı sevmiyorum. Tamamen ruh haliyle ilintili. Yani biz Anadolu'da doğup da buraya gelen insanlarız. Bir köprü görevi gördük. Yaptığımız müzik bizim hikayemizi anlatıyordu. Yani İç Anadolu'da işte baktığın zaman Mevlana'lar, Yunus Emre'ler, Hacı Bektaş Veliler, işte Pir Sultan Abdal'ların şiirleri, oradaki hikayeler, ondan sonra bu asra baktığın zaman işte Mahsuni Şerifler, ondan sonra Aşık Veysel'ler. Buraya gelince de adam sana okulda, ortaokulda Shakespeare'ı öğretiyor. Ondan sonra işte buranın biraz daha batısına giriyorsun. American Country Music, Johnny Cash diyor. Dolly Parton diyor. Avustralya'ya gidiyorsun, A C D C diyor. Oradan bir İran'a giriyorsun, işte Şahram Nazari var, Kamkarz'ın İran'ın klasik müziği. Yani burada o işte birçok şeye böyle açıldığın zaman bakıyorsun, diyorsun ki insanın hikayesi herkesin birbirine bağlantısı var. Yani hiçbiri birbirinden ayrı değil. Ve hip hop'un da aslında kökenine baktığın zaman kökeni Afrika'ya kadar dayanıyor yani. Biz de yaptığımız müziği şöyle ifade ediyoruz. Yani Batı ve Doğu sentezi, yaşadığımız yerle doğduğumuz yer arasında Bir bağ yarattık.
Kafam karışık, kalbim karışık, içimde savaş var, ruhum yaralı. Kafam karışık, kalbim karışık, içimde savaş var, ruhum yaralı. Kafam karışık, duygularım karışık, içimde savaş var, ruhum yaralı. Kafam karışık, duygularım karışık, içimde savaş var, karma karışık ben. Kaybettim kendimi bu kentin ortasında. Kaldım yine bir başıma, bir başıma. Yarım, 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 yarım kaldım bu başım yine belalarda. Hayallerim tenhalarda, tenhalarda.
Yaptığım müzikleri takip ediyorum ben. Hepsini edemesem de illaki. Ama yüzlerce yazdığın parça var değil mi? Bunların birçoğunu da seslendirmişsin. Ufak ufak kliplerde çektin. Eski dönemde, şimdi yeni dönemde yine Reels'lar, sosyal medyada. Şimdi neler yapıyorsun tam olarak? Ne yapmak istiyorsun? Hangi durumdasın? Çünkü uzun zamandır müziğe zaman ayırıyorsun ama tam o istediğin seviyeye geldiğini görmüyorum maalesef. Bu noktada neler yapmak istiyorsun? Planın nedir? Hemen bunu da öğrenelim.
Ya aslında müzik benim için bir terapi. Bunca zaman yazmamın sebebi zaten hani her şeyden önce yazdıkça kendini insan keşfediyor. Sanatın geneli bu. Yaptıkça, ürettikçe insan kendini tanıyor. Hiçbir zaman böyle çok büyük bir kitleye ulaşmak için, bir nam yapmak için değildi. Bir derdimiz, bir davamız vardı. Onu da anlatmaya çalışıyorduk müziğimizle, sanatımızla. Bu saatten sonra yapmak istediğim, ilerlemek istediğim nokta, yani müzikte eğer bir pozitif bir etki yaratabilirsem yeni gelen nesillere veya bir iki tane genç etkileyebiliyorsam ürettiğim şarkılarla ne mutlu bana. Ve üretmeye de devam edeceğim. Geriye birkaç şarkı, birkaç bir şey kaldığı zaman zenginlik de budur bence. Yani isterse beni on kişi dinlesin. İsa'nın da on iki tane disciple'ı vardı. <laughs> Yani çok fazla takipçisi yoktu ama yarattığı etkiye baktığın zaman sonuçta binlerce sene sonra halen takip ediliyor. Bu da öyle bir şey. Benim için önemli olan üç beş tane yakın insan, dost dinliyorsa benim için mutluluk budur.
Yani diyorsun ki üretmeye devam edeceğim. Ben var olduğum sürece elbet o ulaşması gereken yere ulaşacak. Şimdi Hackney'de efendim çok güzel bir kanalda böyle yürüdük. E, bayağı uzun da yürüdük. Şimdi kanalın etrafında gördüğünüz bu botlarda da yaşayanlar var. Londra'da ya da İngiltere'de bu çok meşhurdur. E, bunu da daha önce yapmıştık. Londra'nın da kendine ait o kadar güzel bir hayatı var ki.
Evet.
Şimdi tekrar seni gördüğüme gerçekten çok sevindim.
Evet, ben.
Dediğim gibi iki bin sekiz yılından beri ilk geldiğim dönemde biz beraber çalışmıştık o dönem. O zaman televizyon işleri yine yapıyorduk.
Evet. Evet, bıraktım, evet evet.
Sen o işleri artık bıraktın herhalde değil mi tamamen?
iki bin sekizde biz de o dönem gençlik programı yapıyorduk. Orada sen ve Ahmet'le birlikte tanışmıştık.
Evet. Aynen.
Güzel senelerdi.
Aynen. E, tabii buradan da F I O'yu, Fırat Mayıl'ı da analım çünkü bizi buluşturan oydu.
Evet, <laughs> evet, evet.
<laughs>
O vesile oldu. Fırat abiye de selamlarımızı iletiyoruz.
Yani zaman su gibi akıp gidiyor sevgili.
Aynen.
Ama ne kadar mesafe olursa olsun gönüller, kalpler her zaman bir yani.
Tabii.
Bunca zaman geçmiş ama yine de kalpler bir. Seni gördüğüme tekrar sevindim.
Eyvallah. Ben de.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Buradan bütün Londra Aktüel ailesine de selamlarımı iletiyorum. Londra'nın sesi gözü olduğunuz senelerce önemli bir görev ve çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Hep aldatmışım kendimi, yüzümü yüzüne dönmeyeceğim artık. Direkleri yıkılmış yelkenlerimin, dönmeyeceğim artık sana. Bir daha aldım gam yükümü sırtıma, hazan değse de yapraklara. Gidiyorum ardımdan ağlama, şafağın renkleriyle geceleri siliyorum o akan gözyaşlarımı ve acılarımı. Bir meçhulun yolcusuyum, sakın sorma son durağımı. Külleri toplayıp gidiyorum ben, gülleri toplayıp gidiyorum ben. Aldım kalbimi senden, bir daha dönmem, dönmem yâre.